Merhaba değerli takipçilerim. Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu patates yemeğim var. Darda kaldığınız anda hemen yapabileceğiniz ve elimizde olan malzemelerle de hemen tenceremize koyup akşam yemeğini çıkaracağımız bir tarif. Hemen videoma başlıyorum. Ben bu tarifte 5 adet baget kullandım. Önce tenceremin içerisine yarım çay bardağı gördüğünüz gibi sıvı yağımı aldıktan sonra bir tane kuru soğanımız vardı. Yemeklik doğradığımız, onu ilave ediyorum. Şöyle hafif rengi döndükten sonra üzerine 3 tane sivri biberimiz var. Onu ekliyorum. 3 diş sarımsağımız var. Onu da koyduktan sonra hepsini beraber şöyle 2 dakika kavuruyorum. Sonra bir yemek kaşığı domates salçamız var. Onu da içerisine ilave ettikten sonra salçamızın rengi koyulaşıp tamamen çözülene kadar kavurmaya devam edelim. Baharat olarak kırmızı toz biberimiz var, pul biberimiz var ve karabiber kullanıyorum. Baharatlar sizin damak tadınıza kalmış olan bir şey. Şöyle güzelce domates salçamı ezerek gördüğünüz gibi kavuruyorum. Ve 1 kilo patates kullandım bu tarifte. Onları gördüğünüz gibi küp küp doğradıktan sonra bol suyun altında yıkıyorum. Ve bütün malzememizle homojen halini alana kadar şöyle 1-2 dakika kavuralım. Gördüğünüz gibi. Sonra 5 adet bagetimiz vardı. Onun suyunu tabii ki dökmüyoruz. Yemeğimizde kullandık. Yaklaşık 1 litreyi de geçkin. Onu da kontrollü korsanız. Sonra tuzumuzu ilave ediyorum. Patateslerimiz pişmişti gördüğünüz gibi. Tam böyle yenecek kıvamdayken haşladığımız bagetleri de içerisine koyuyorum. Şöyle bir 5 dakikada onlarla beraber piştikten sonra ocağımın altını kapatıyorum ve servis tabağıma alıyorum. Değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi patatesimiz de çok güzel pişti ve çok lezzetli bir yemek. Size de tavsiye ederim yapmanızı. Sonra üzerine bir tane baget koyuyoruz. Kişi başına gördüğünüz gibi çok lezzetli bir tarif, yanında pilavla da eşlik eder. Harika diyorum ve başka içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.